Arkadaşlar bugün sizlerle beraber portakallı kek yapıyoruz.
Kim demiş bazı lekeler sudan geçirmeden Yanlış.
Şimdi bir tane portakalı ikiye bölüp
Tencereye yapışmış
kesiyoruz küp şeklinde.
Altı en zorlu lekeleri bile makine ne kadar dolu olursa olsun sudan geçirmeden kolayca çıkarır, geride leke bırakmaz. Temizlikte daha iyisi yok. Finish, Türkiye'nin ilki, bir numaralı tercihi.
Evet arkadaşlar, küp küp doğradık. Şimdi bu şeyin içine koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun içine yumurta kıracağız.
Küçük evlere ferah kesimler sunan Eva konsepti çok özel fiyatlarla
Şöyle üç tane yumurta.
kocaman bir mutluluğa dönüştü.
Yumurta kabuğu kaçtı. Arkadaşlar. Yumurtaları kırdıktan sonra bir su bardağı şeker, bir çay bardağı yağ, sonra da eziyoruz.
Mükemmel sonuç için yeni Finish.
Evet arkadaşlar, biz şimdi ezdik. Un ve kabartma tozu koyacağız. Şöyle kabartma tozu. Sonra da biraz un.
Aradığın güç içinde. Supradyn her gün yanında. Supradyn Focus, multivitamin, mineral, ginseng ve zeytin polifenolü içerir. Supradyn, güne devam et.
Yeteri kadar arkadaşlar un koyduk. Şimdi karıştıracağız. Evet arkadaşlar, karıştırdığımız hamuru kek kalıbına dökeceğiz.
Orta.
Evet arkadaşlar, döktüğümüz e, hamuru kek fırına koyacağız.
yirmi dakikalık. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Portakal suyuyla ıslayacağız güzelce kekimizi. Portakal sıkıyoruz ilk. Evet arkadaşlar, portakallarımızı sıktık ve ıslayacağız. Her tarafını.
Isla ısla her tarafını. Karadeniz müziğinin
Hazır. Evet arkadaşlar, şimdi tadım vakti. Evet arkadaşlar, arkadaşlar şimdi tadıyoruz. Çok güzel olmuş. Hmm. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.